Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamızda bir soğutma ünitesine ait kontrol kartı var. Bu kart üzerinde bir çalışma gerçekleştireceğiz. Kartımız modüler sistemden oluşuyor. Üzerinde birden fazla devre kartı bu şekilde küp şeklinde birbirine tutturulmuş. Sorunumuz burada yer alan güç kartında, güç kartını diğer kartlardan ayıracağız ve üzerinde bir inceleme yapacağız. Kart bize takipçi tamir serisinden geliyor. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine kart veya cihaz göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için video açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Şöyle devre kartlarını birbirinden ayıralım ve gözle bir inceleme yapalım. Şu şekilde bütün kartlar birbirinden Lego şeklinde ayrılıyor. Şöyle baktığımız zaman burada bir ekran panelimiz var, düğmelerimiz var. Devamına baktığımız zaman burada bir mikro denetleyici ve yine burada ekranı sürmek için entegreleri görüyoruz. Şöyle baktığımız zaman yanında da diğer yardımcı komponentler var. Herhangi bir problem görünmüyor. Buraya baktığımız zaman bir tane rölemiz var ve bu röleyi kontrol etmesi için koyulmuş devre elemanlarını görüyoruz. Burada muhtemelen yüksek gerilimli bir bölge röle üzerinde anahtarlanıyordur. Bu kısma baktığımız zaman da yine birkaç yardımcı komponent görmekteyiz. Herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor. Şöyle güç kartına baktığımız zaman devre yollarımızda kopmalar var. Yine burada birkaç parçamız zannedersem ya sök tak yapılmış ya da yenisiyle değiştirilmiş gibi görünüyor. Yine buraya ciddi miktarda ısı uygulanmış. Şöyle kartın arkasından baktığımız zaman kararmayı görebiliyoruz. Bu kart üzerinde çalışma yapacak olduğumuz için şöyle girişten itibaren kısaca kartımızı tanıtalım. Bu kısım kartımızın iki yüz yirmi volt A C girişi. Devamında filtre devresinden geçen A C gerilim köprü diyot üzerinde doğrultulup kondansatör üzerinde filtrelendikten sonra D C haline getiriliyor. Elde edilen D C gerilim buradaki trafoya gönderiliyor ve trafonun çıkış ayağında yer alan link switch entegresi yardımıyla flyback topolojisinde anahtarlanarak trafonun çıkışında daha düşük voltajların elde edilmesi sağlanıyor. Burada daha düşük voltajlar dedik çünkü farklı farklı voltajlar oluşturuluyor. Buraya baktığımız zaman bir diyot ve kondansatör yardımıyla trafonun çıkışında yer alan sargılarda bir voltaj elde edilmekte. Yine devamına baktığımız zaman iki adet diyot ve iki adet kondansatör de bu kısımda yer almakta. Yine buralarda da ayrı ayrı voltajlar elde edilmekte. Dolayısıyla trafo çıkışında üç farklı noktada voltaj görmemiz gerekiyor. Yine bu kısımlara da baktığımız zaman V C C kondansatörünü görüyoruz. Yine burada Geri besleme için bir optokuplör yer alıyor. Şu an karttaki asıl sıkıntımız çıkıştan herhangi bir şekilde voltaj alınamaması. Öncelikle bu voltaj problemini çözmeye çalışacağız. Ardından kart üzerindeki voltajlarımız çıktıktan sonra diğer fonksiyonlarını test etme imkanımız olacak. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız mutlaka bu şekilde kart üzerinde yer alan devreleri tanımanız gerekir. Hangi topoloji kullanılmış? Bu topolojinin mantığı nedir? Yine burada yer alan elemanların çalışma mantıkları nedir? Bu bilgilere hakim olmanız gerekir. Eğer elektronikle hobi olarak ilgileniyorsanız veya meslek olarak bu işi yapıyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Bu kurslarda burada anlatmış olduğumuz detaylar etraflıca sizlere aktarılmakta. Eğer kursu sipariş vermek isterseniz video açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayabilir ve seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca bu kurslar hakkında aklınıza takılan sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan kurslar hakkında detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman buradaki direncin değiştirildiğini görüyoruz. Buraya zaten ciddi bir şekilde ısı uygulanmış. Arka taraftan bir ısıtma yapılmış fakat konunun burayla çok ilgisi olduğunu zannetmiyorum. Burası zaten düşük voltaj hattında. Bizim problemimiz çok büyük ihtimalle yüksek voltaj hattında. Neden böyle bir yorumda bulunuyorum? Buralara baktığımız zaman yollarımız kopmuş. Buralar çok fazla işlem görmüş. Kopmuş bir yol, kopmuş bir devre yolu, hasarlı bir parça burada sistemin çalışmasını bozacaktır. Tecrübelerime dayanarak bu şekilde işlem görmüş bir kart masaya geldiği zaman ilk kontrol ettiğim nokta devre yollarıdır. Burada devre yollarındaki olası bir arıza dediğimiz gibi kartın çalışmasını bozacaktır. Öncelikle buradaki link switch entegresinin drain source bacakları arasından bir ölçüm yapalım. Şuradaki bacaklar source, ortadaki iki bacakta source, şuradaki bacak multifonksiyon bacağı, şuradaki bacakta feedback bacağı. Entegre buradan feedback almakta. Şöyle feedback bacağına baktığımız zaman dört yüz yetmiş altı değerini alıyoruz. Burada multifonksiyon bacağına baktığımız zaman zaten source tarafına bağlanmış. Yani burada kısa devre görmemiz normaldir. Buradaki bacak devre dışı bırakılmış. Fonksiyonu hiçbir şekilde kullanılmıyor. Yine şu şekilde baktığımız zaman beş yüz sekiz değeri aldık. Bu da entegre içinde yer alan MOSFET'in sağlam olduğunu göstermekte. Devamında burası bir flyback topolojisi. Bu topolojinin yapısına baktığımız zaman şöyle drain'den gelen devre yolunun buraya bağlanması gerekir. Burada bir snubber diyotumuz var. Bu diyot üzerinden geçtikten sonra hemen yanında yer alan T V S diyot üzerinde yine bir tersleme işlemi yapılır ve bu diyotun diğer tarafının da kondansatörün artı hattına bağlı olması gerekir. Şöyle bir kontrollerimizi yapalım. Ölçü aleti Buzzer modunda öncelikle burada köprü diyotun eksi tarafında yer alan bağlantının bütün eksi hatlarında olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Şöyle probumu yerleştirdim. Hatta şurayı da bir kontrol edelim. Şöyle. Burada bağlantı var. Şöyle probumu yerleştirdim. Devam ettiğim zaman source'lara bağlı olmam gerekir. Bir entegrenin toprak bağlantısı yoksa, source bağlantısı yoksa o entegre çalışmayacaktır. Devam edelim. Artı hattına bakalım. Şöyle köprü diyotun artısı burası. Bakın burada şöyle hafif ışıkla göstermek istiyorum. Devre yolunda hafif bir kopma var gibi. Buradaki bağlantı sorun olabilir. Şöyle bakalım. Şurada dedik ki flyback topolojisine dayanarak artı hattının buraya bağlı olması gerekir. Herhangi bir kopukluk yok. Diyota bakalım. Diyota kadar bu devre yolunun ulaştığını görüyoruz. Devam edelim. Şurada direğin hattımız var. Direğin hattının ise yine artı hattına doğrudan bağlı olması gerekir. Fakat burada bu bağlantıyı trafo üzerinden tamamlaması gerekir. Yani trafonun bacakları kısa devre olarak davrandığı için burada sıfır değeri görmemiz gerekir. Şu şekilde baktığım zaman bakın açık devre. Burası direğin hattım. Ve direğin hattımda bir açık devre görüyorum. Şöyle bakalım. Açık devre. Şuraya bakıyorum. Herhangi bir değer yok. Normalde burada bir bağlantının olması gerekir. Doğrudan artı hattına bağlı değildir. Fakat buradaki trafonun sargısı üzerinden devrenin tamamlanıp şu şekilde bir kısa devre değeri vermesi gerekir. Yaklaşık bu şekilde bir değer almamız gerekir. Bu durum çok büyük ihtimalle trafonun bacaklarında bir problem olduğunu bize göstermekte. Çünkü artı voltajımız buraya kadar ulaşıyor. Fakat karşıya geçmiyor. Şöyle trafonun arkasına döndüm. Bakın burada işlem yapılmış. Burada yollarımız kopmuş olabilir. Şöyle bakalım, burası trafonun yüksek voltaj primer sargısı. Ve bakın sıfır. Herhangi bir değer alamıyorum. Bakın. Burada aynı şurada olduğu gibi şöyle değer almamız gerekir. Burada yine bir sargı var. Elektrik geldiği zaman burası bir bobin gibi davranıyor. Fakat bu şekilde ölçü aletiyle baktığımız zaman trafo üzerindeki az miktardaki sargının bu şekilde kısa devre değeri vermesi gerekir. Burası V C C hattımız. Entegreye düşük voltajı gönderen yine feedback'in yapıldığı düşük voltaj hattı. Fakat burada yüksek voltaj hattına baktığım zaman herhangi bir değer alamıyorum.
Burada dedik ki topoloji gereği artı tarafının trafo üzerinden direğine bağlanması gerekir. Burada ezbere tamir yapmıyoruz. Yaptığımız şey topolojinin kurallarına harfiyen uymak. Bir flyback topolojisi bize şunu söylüyor. Kondansatörün artı tarafı. Bu arada köprü diyotun artısına koyuyoruz fakat kondansatörün artısına da burası bağlı. Bir kondansatörün artı tarafı, yani üç yüz yirmi volt kondansatörü artı tarafı trafoya giriş yapar ve trafodan geçtikten sonra MOSFET'in direğin tarafına ulaşır diyor bana topoloji. Fakat şu an herhangi bir elektriksel bağlantı göremiyorum. Buraya bakıyorum, herhangi bir bağlantı yok. Arkadan kontrol ediyorum. Şöyle bakalım. Kondansatörün artısı burası. Bakın. Topolojinin kurallarına harfiyen uyuyorum. Buradaki yapıyı bilmediğiniz zaman şöyle kondansatörün artı hattına koydum. Geldiğim zaman şurada bir kopukluk da olabilir. Şöyle bakalım. Artının buraya kadar ulaşması gerekiyor ve ulaşıyor. Bakın. Karşıya geçiyor mu? Hayır. Sargımız tamamen işlevini kaybetmiş. Topoloji bize diyor ki burada bağlantı yok. Şöyle kameramızı netleyelim. Bunun anlamı buradaki trafo üzerinde net bir şekilde hasar var. Burada arızayı entegre üzerinde, buradaki diyotlar üzerinde, sağda solda dirençler üzerinde aramanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken topolojiye hakim olmak, yapıya hakim olmak. Yapıya hakim olduğunuz zaman bu şekilde bağlantıları kontrol edebilirsiniz. Bağlantıları mantık çerçevesinde kontrol edebilirsiniz. Biz bu şekilde çalışırız. Topolojiyi biliriz ve topolojiyi kart üzerinde uygularız. Bu topolojinin gereklerini kart üzerinde birebir harfiyen görmek isteriz. Eğer bu topolojiye uymayan bir problem varsa arızalı parça hemen kendisini bu şekilde belli etmekte. Şimdi trafoyu yerinden sökelim ve üzerinde bir fiziksel inceleme yapalım. Trafo üzerinde genellikle elektriksel bir arıza oluşmaz. Muhtemelen kopmuş bir sargı ile karşılaşacağız.
Evet, trafoyu yerinden çıkardık. Şöyle bağlantıları kontrol edelim. Bağlantı var. Şu şekilde de bağlantı var. Burası sekonder taraf. Şöyle baktığımız zaman da sekonder tarafta herhangi bir problem yok. Şöyle baktığım zaman V C C sargısı üzerinde de bağlantı var. Diğerine baktığım zaman bakın yüksek voltaj sargısı üzerinde herhangi bir bağlantı yok. Trafomuzda bir sıkıntı söz konusu. Şöyle biraz yakınlaşalım. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi sargının bacağa bağlandığı yerde bir kopma mevcut. Tam şu kısma bakacak olursanız telimizin kırıldığını görebilirsiniz. Genellikle bu telin devamı burada bacağa sarılıyor ve lehimleniyor. Burası sabitleniyor. Trafo üzerine bir fiziksel darbe aldığı zaman ilk kopartacak olduğu yer burasıdır. Eğer bir trafo üzerinde arıza varsa ilk bakmanız gereken yerler buradaki bacakların dipleridir. Diğer sargıya baktığım zaman herhangi bir problem yok fakat burada bir kopma söz konusu. Şöyle hafifçe oynatmak istiyorum. Şu an oldukça yakından bakıyoruz. Bakın, kırık bölgeyi görebilirsiniz. Bakın, telimiz ayrılmış. Telin devamı burada. Şöyle bakın. Kopmuş bölgeyi görebilirsiniz. Bunu gözle inceleme esnasında fark etmeniz mümkün olmaz. Tam şu şekilde duruyor. Burada olası bir kopmayı fiziksel incelemede bulmanız imkansıza yakın. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Topolojinin mantığına hakim olarak. Eğer bu topoloji bağlantıların bu şekilde olması gerektiğini söylüyorsa ve bağlantılar bu şekilde değilse işte o zaman bu trafoyu yerinden söküp buradaki detayı yakalayabilirsiniz. Onun haricinde buradaki bu ince ayrıntıyı görmeniz kesinlikle mümkün olmaz. Bakın. Arada çok çok az bir boşluk var. Bakın. Burada herhangi bir elektriksel iletim olmayacaktır. Gördüğünüz gibi trafomuz arızalı. Burada hemen kopmuş olan telin onarımını yapalım ve trafomuzu yerine takarak tekrardan bir deneme yapalım. Yine kart üzerinde pek çok parçamızda kötü bir şekilde montaj yapılmış. Şöyle baktığımız zaman şurada diyotlarım var. Buradaki arızayı da gidereceğiz. Şöyle yakından baktığınız zaman çalışmanın ne kadar önemli olduğunu görebilirsiniz. Fiziksel çalışmanın önemini görebilirsiniz. Bakın buraları yol çekilmiş fakat çok sağlıklı görünmüyor. Yine burada entegremizin bacakları lehimlenmiş fakat çok sağlıklı görünmüyor. Buradaki açıkta kalan bakır devre yolları kısa süre içinde oksitlenerek tekrardan iletimi kesecektir. Bakın. Bacaklardaki lehimlemenin ne kadar önemli olduğuna bir bakın. Evet, şöyle trafo üzerinden çalışmaya başlayalım. Ardından devre kartına geçeceğiz.
Evet, kartımızın elini yüzünü güzelce topladık. Şöyle baktığımız zaman gayet düzgün, nizami bir görünüme kavuştu. Burada bir tane kondansatörü de montaj esnasında zarar görmesin diye yerinden sökmüştük. Fakat iyi ki de sökmüşüz. Bacaklarının dibine bakacak olursanız kondansatörün akma yaptığını görebilirsiniz. Onun yerine yeni siyah gıcır gıcır bir kondansatörü taktık ve artık kartımız denemeye hazır. Birazdan kartın iki yüz yirmi volt girişinden enerji uygulayacağız ve çıkışta yer alan diyotlar üzerinden voltaj görmeyi bekleyeceğiz. Fakat burada bir şeyi samimiyetle söylemek istiyorum. Kart bize ulaştığı zaman öyle bir müdahale görmüş ki artık bu kartın çıkışından voltaj almasak da olur. Kartın üzerindeki parçaları yerinden söküp şöyle yataklarını temizleyip flux artıklarını temizleyip tekrar parçaları düzgünce yerine oturturken öyle bir keyif aldık ki artık kartı tamir etmiş kadar olduk. Şöyle kartın girişinden bir iki yüz yirmi volt bağlantısı yapalım ve voltaj alabiliyor muyuz görelim. Kartımızın iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptık. Enerjiyi açıyorum. Şu an kartımda enerji var. Çıkışta yer alan diyotlar üzerinden bir voltaj ölçelim. Evet, on dört nokta dokuz volt. Çıkıştan voltaj aldığımıza da göre artık keyfimiz ikiye katlandı. Şöyle diğer voltajları da ölçelim. Bakın yirmi iki volt. Şöyle bakalım. beş volt. Burası lojik seviye bir voltaj. yirmi dört volt muhtemelen rölelerde kullanılıyordur. Yine on beş volt da farklı yerlerde kullanılıyordur. Dedik ki burada üç farklı voltajın çıkması gerekiyor. üç farklı voltajı da kartın çıkışında alabiliyoruz. Modülümüzü şu şekilde topladık.
Ayağa kaldıralım ve stüdyoyu da karartarak tekrar enerji verelim. iki yüz yirmi volt enerji açıyorum. Evet, ekranımızda geldi. Şu an on dört nokta dört volt olarak zannedersem bir voltaj ölçümü yapıyor. Yukarıya baktığımız zaman da bir ifade belirdi. Kartımız üzerindeki diğer lojik devrelerde sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kart tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.